on iki aydan dört tanesi İslam aylarından, bunlara haram aylar deniyor. Yani ihtiramlı, hürmetli aylar bunlar böyle. Dördü. Bunların üçü peş peşe geliyor. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ayı. Recep ayı ise oradan tek geliyor böyle. Yani bu aylarda eskiden beri savaşmazlarmış, nasıl sevgi yaparmış böyle. Ve ya mektubetün al ebbabi semai sadiseti. Recep ayının günleri gökyüzünden yazılı. Altıncı kat gökte kapısında Recep ayının. Fîze sâme recülü minü yemen. Bir kimse bu Recep ayında oruç tutarsa bir gün bile olsa ve de bir tekvallah. Orucunu da tekva ile kuvvetlendirirse orucunu da tekva ile. Bir tekvalık Allah korkusu ile günah sakınarak daha böyle duygu olarak orucunu kuvvetlendirirse. Bir tekal babı. Gökteki kapı ve zekal yevmi o gün diyor ki Ya Rabbi firü o affet diye ona dua ediyorlar muhtemelen böyle.